Merdivenden iniyor. Allah kul enzu bir Rabbin nas. Ya sen kimsin Aslı ya? Sen kimsin de gelip bunları çekiyorsun? Senin ne haddine? Altına sıçacaksın, bütün millete rezil olacaksın ya. Ne oluyor lan? Lan tövbe estağfurullah ya. Yemin ediyorum fırlatacağım ha kulaklığı. Ananı. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine erotik, spesifik, fantastik, izotonik, endoplazmik, mikrobiyolojik, fizik, psikolojik bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Bugün size güzel bir haberim var. En sevdiğiniz seriden gidiyorum. TikTok'tan gidiyorum. Ama TikTok'taki korku videolarını, paranormal olayları, doğru söyledim değil mi? Evet, izliyorum. İnşallah videonun sonunda altıma sıçmam, bayılmam. Çünkü bu tarz şeylerden korkan bir insanım. Çok sayılı korku filmi izleyen bir insanım. İzlediğimde de muhakkak en az on kişi olması gerekiyor can güvenliğim açısından. Bu tarz şeylerden fazlasıyla korkan bir insanım. Umuyorum can sağlığımıza bir şey olmaz. Siz de hissediyorsunuz değil mi? Müthiş eğlenceli bir video olacak. Siz de hissediyorsunuz değil mi? O zaman like sayısı, yorum sayısı vermiyorum. Ama siz beni üzmezsiniz diye düşünüyorum. O zaman videomuza ne yapıyoruz? Tam olarak şu anda başlıyoruz. Yemin ediyorum videoya girmekle girmemek arasındayım şu anda ya. Götüm atıyor yani. Ben çok korkuyorum böyle şeylerden ya. Ladies and gentlemen. Bana olgunlaşıyorum. Olgun olgun hareketler sergileyeceğim. Al işte boş bir çekim. İşte bir anda. Bak böyle video. Bak aha bak. Aha kenardan bir şey geçiyor. Bak bak. Bak gölge geçiyor. Gördün mü? Al işte dakika bir gol bir. Gerçek mi acaba bunlar? Kurban olduğum Rabbim ya. Yemin ediyorum dur bir işi garantiye alacağım. Nas suresini okumam lazım. Kaşınmaya başladım bak stresten. Bak. Ne oluyor? Merdivenden iniyor. Allah kul enzu bir Rabbin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ay o neydi o arkadan fırlayan neydi o? Ay kalbim çıkacaktı yerinden. Tövbe estağfurullah ya. Keşke birini çağırsaydım eve. Arkada bekleseydi. Yemin ediyorum götüm atıyor şu an ya. Onlar doğru mu? Sena telefonda kalsana.
Buradayım.
Burada dur ama tamam mı? Ben çünkü şu an korku videosu çekiyorum. Onları izliyorum. Götüm at.
Tam burada dur.
Korku videosu çekiyormuş, şu an korkuyor izlerken. Gündüz vakti korkulur mu ya? Aptal mı bu kadar?
Manyak mısın oğlum? Tövbe estağfurullah. Ben sana izleteyim bakayım şimdi bunları. Ben herhalde videonun sonuna doğru hatim ederim diye düşünüyorum. Bunlar hoş olan şeyler değil. Ne kadar gerçek ne kadar yalan onu da bilmiyorum. Ama ben korkuyorum arkadaş. Yani yalan da olsa gerçek olabilirdi. Her şey olabilir. Yani bu dünya üzerinde her şey mümkündür. Ay yine gizli kamera. Ne oluyor be? Orada biri yürüyor. Yürüyor, yürüdü, biri yürüdü. Normal bir insan da olabilir arkadaş o. Yani insanları niye böyle geriyorsunuz? Siyah beyaz çekim, gece boş çekim. Bu zaten ilk önce bir insanı ürkütüyor. O normal bir şahıs da olabilirdi. Beni germeyin burada, bak ben gerçekten sinirli bir insanım. Gerilince sinirleniyorum. Hele ki şu an altıma sıçmaya çok müsait bir yapım var. Allah'a emanet çekiyorum vallahi bu videoyu. Ay inşallah videonun sonuna sağ salim çıkarım diye düşünüyorum. Daha çok gencim ya. Kıracağım çok cevizler var benim, lütfen. Evet.
Dogs are ready for bed. It's just a peaceful night here.
Köpekler oturuyor.
Getting ready to go to bed myself. What the fuck is that? What?
Ne?
Oh, God!
Onun nikahı. O neydi orada? Bir şey vardı orada. Siyah kapının orada siyah bir şey vardı orada. Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Bak nasıl hayvanlar nasıl hissediyor görüyorsun değil mi? Tövbe estağfurullah. Ay çok korktum ya. Bak altıma sıçarım. Bir hayvan besleyebilecek olsam bir anda sıçramaları beni ürkütür. Evde bir şey mi var? Tribine de giriyorum. Hissediyorlar ki orada bir şey vardı. Tövbe estağfurullah ya. Bak insan şüpheye giriyor. Kapılara bakıyorum ya. Al işte tribe girdim. Al tribe girdim. Şimdi beni bu tripten hangi biriniz kurtarabileceksiniz? Ben bu videoyu çekerken acaba sonuna erişebilecek miyiz? Bunların hepsi bir soru şu an kafamda. Kurban olduğum Rabbim ne diyeyim? Bak tövbe estağfurullah, ekrana bakıp bakıp duruyorum ya. Ama bak rahmetli babam demişti ki kalbi dayanıklı olanlara gidermiş. Kalbi dayanıksız olanlara gitmezmiş. Benim kalbim çok dayanıksız. Benim bu tarz olaylara çok, bakın çok dayanıksız. Midem guruldadı az önce, acıktım işte, al işte stresten acıktım. İzlemesem mi şu an ya? Çok gerginim ya. Al işte yine gece çekimi. O ne? Bu ne ya? Vallahi korkuyorum ya. Ne oluyor biliyor musun? Videoyu izliyorum. Diğer videoya geçiş sağlıyor. Geçmesin diye ekranı kapatıyorum. Görmeyeyim diye korkuyorum. Ya sen kimsin Aslı ya? Sen kimsin de gelip bunları çekiyorsun? Senin ne haddine? Altına sıçacaksın, bütün millete rezil olacaksın ya. Al işte bak arkada gerilim müziği var bir de. Ha kitaplar düşüyor bak. Kendiliğinden kitaplar düşüyor bak. Aha bak bir şey geliyor oraya. Ananın... Allah Belanı vermesin senin ya. <laughs> Ya gerizekalı. Ay altıma sıçıyordum. Yemin ediyorum tahliye ediyordum burada. Allah bela. Öf, karaktersizlik tiz boyu ama sonunu çok iyi bağlamış ya.
Yo, that's an alien.
Bak.
Let's go near it.
Go.
Let's go near it.
All right.
All right. Are you scared?
Ne oluyor?
Look, just look.
We keep getting too closer to it.
Ne oldu? Bir şey mi var orada?
What is this? What is that? Is that a cat or?
Ne oluyor lan? Lan tövbe estağfurullah ya. Hayret bir şeyler ya. Fırla, yemin ediyorum fırlatacağım ha kulaklığı. Bir tane çocuk vardı ya. Elini yapıştırıyordu bilgisayara. Yumruk atıyordu korkudan. Normal normal abi insanların. Allah Allah. Benim zaten var ya şu an şu videoyu çekmem kesinlikle saçmalık. Aptal. Tövbe estağfurullah ya. Geri zekalılar ya. Korktum ya. Evet, kapıyı kapatıyor. Yalan mı lan bu? Bunu ben de... Yalan mı lan bu? Ben de yaptırırım bunu. Oğlum kimi sikiyorsunuz la? Tövbe estağfurullah. Ananı. <gasps> Bak garip garip sesler geliyor bu evden de. Korkuyorum bazen ya. Bunlar gerçek mi? Gerçek değilse de korkutuyor. Hiç gerçekliğinde de değilim artık olayın. Korkuyorum. Ay kolum uyuştu. Vallahi kolum uyuştu korkudan ya. Beni geriyor, geriyor bak geriyor. Ben bu ben kendim biliyorum mesela. Bu video izlenecek, bitecek. Bu video çekilecek. Ben yedi gün bunun psikolojisi içerisindeyim. Korkacağım yani. Karanlıktan korkacağım. Ufak çıkan sesten korkacağım. Korkacağım. Biliyorum ya. Beynim uyuşuyor. Keşke beynimi açabilsem de görebilirim. Uyuşuyor kalmış pozisyonda beynim şu an. Ben kendi beynimi bilmiyor muyum? Kaç yıllık beynim. Bak kesin yoldan bir şey çıkacak. Bak ne uğursuz yol. Bir ışık koyar insan. Korkmayın ha. Tamam mı? <laughs> Öyle derler ya, bak bir şey çıkacak korkma diye. Korkmayın. Yolun sonunda çıkacak. Bir şey çıkacak, korkmayın. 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 Bu neydi? Gece boş karanlık yolu mu çektin? Ne yaptın? Adamı tribe sokuyorlar böyle ya. Boşu boşuna gerildik. Neyse ama çok gerilmedik bunda. Korkmayın korkmayın dedim. Benim sayemde gerilmedik. Yine yol. Bir adam mı? Niye öyle yürüyor?
Bu yalan. Bunun yalan olduğuna yüzde sekiz bin beş yüz eminim. Koyarım ben de arkadaşım. Bekle orada derim. De bazen adam bilmem ne yapıyorsunuz işte. Peki biz bunları yiyor muyuz? Hayır, yemiyoruz. Çünkü neden? Zeka kapasitemiz çok üst level'larda. Bu yüzden yemiyoruz. Orada bir dans ediyor. Bir şey çıkacak oradan, işaret yapmışlar. Çünkü neden? Zeki. Çıktı. Bu beni korkutmadı. Bu kesin fake. Ya da alıştı artık. Bunda bünye alıştı. Yok ya, tövbe estağfurullah, alışmadı bünyem ya. Alışamaz böyle bir şeye.
¿Qué coño se está pasando aquí?
O nasıl öyle hareket ediyor? Eğer, eğer <laughs> konuşamıyorum artık. Eğer spor mu yapıyor yani orada? Onu anlayamadım ben. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yemin ediyorum dalga geçmiyorum. Geçmem de böyle bir şeyle. Ama anlamadım yani. İp koyuyorsunuz lan. Al yine uğursuz bir yol. Yolda beyaz bir çarşaf mı o? Bir şey görüyorsunuz yolda da. Niye gidiyorsunuz? Bu gerçek değil bu ya. Çarşaf abi bu. Ne oluyor lan? Çarşaf mıydı o? Normal bir şey miydi? Ben anlamadım ki onu. Önüne mi fırlayacak? Önüne fırlarsa bu. Bak yine var ileride. Ha bak yine geliyor. Yalandı o ya. Yalandı değil mi lan? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim ya. O kadar çok dua ediyorum ki şu an burada birazdan yükseleceğim herhalde huzura doğru. Merdiven kendiliğinden mi yürüyor? Oğlum böyle bir şey varsa siz niye gidiyorsunuz üzerine üzerine merdivenin? Bak yine burada olduğum yerde yine geriliyorum.
Pues como ven, se azotan las ventanas, por eso azotan el, está haciendo ese ruidito.
Şimdi ben size Türkçesini çevireyim. Sınıftayım diyor.
Este...
Devamını anlayamadım.
Ay, cabrón.
Bilenler varsa yoruma yazsın. Ses çıktı orada.
Del, del aula se escuchan los, los ruiditos. Eh,
Bir şey söyleyeceğim. Bunu yaptırabilirsin de. Ortamı, insanları niye geriyorsun? Bu yapılabilir bir şey. Senin kamerayı sen burayı çekersin. Buradaki insan sandalyeyi oynatır. Sen niye insanları geriyorsun? Ha? Niye yani? Bak ben burada geriliyorum. Bir ses geliyor. Bir kızın ağlama sesi geliyor.
Al işte sizin niye ne işiniz var ya sizin oralarda? Ananın ne işiniz var ya sizin oralarda? Niye gidiyorsunuz ya? Tövbe estağfurullah. Bak garip garip sesler geliyor da. Niye gidiyorsunuz yani? Neresi orası da onu da bilmiyorum. Kanalizasyon gibi bir yer. Daracık daracık yerlere gidiyorsunuz. Ürkütücü ışık mışık yok. Ben var ya bak o anda orada olmuş olsaydım anında bak küt bitti. Bitti abi, o kadar stresi ekstra. Ay kaçayım kurtulayım. Yok. Ölürüm. Edebimle oracıkta ölürüm. Gerek yok. Niye kasayım kendimi? Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya. Ama hiç ölüm şeklimin de bu şekilde olmasını istemem yani. Allah'ım gerçekten Allah Allah korusun ya. Yok ben bugüne kadar adam gibi korku filmi izlemedim. İyi ki izlememişim. Hiçbir şey kaybetmemişim hayatta. Böyle kendimi gerim gerim gereceğime, o filmin sonunda böyle olacağıma normal komedi filmleri izler. Böyle olurum daha iyi. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, beni üzmezsiniz diye düşünüyorum. Ve kanalıma abone olmayı sakın, sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bu ne oldu ya böyle? Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.